Hepinize selam prenseslerim, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Böyle üzgün olduğuma bakmayın. Ee, anlayın beni ne olur. Çünkü ay yanlış atmışım. <coughs> Ay, ilk de bir şunu düşünmesem de iyi olacak. Çünkü bugün Je- Jennie bizim eve geliyor. Evet. Kuzenim Jennie bizim eve geri dönüyor. Tabii. Neden konuşmadım bilmiyorum. Havada sadece neden diyeceksiniz? Bu güzel bir şey değil mi? Kuzenin geliyor diyeceksiniz. İnşallah bir daha hayatım boyunca onu görmem. Neyse. Prensesim siz diyeceksiniz ki tekrar geliyor. Tekrar geliyor. Nasıl tekrar geliyor? Daha önce hiç geldim ki diyeceksiniz. Geldi. Gelmez olaydı. Eski evimdeyken o, o zamanlar YouTube kanalım yoktu. Aa, şuraya düşmüş. Eski evimdeyken çok kez bizim eve her gün geliyordu. Onu çok seviyordum. Küçükken tabii. Şey, dörde giderken. Evet, dörde giderken. Dörde mi, üç müydü? Dört diye biliyorum. Ben bir bakarım en sonki videomuza. Neyse. Geliyordu ikide bir bizim eve. O tabii Türkiye'de yaşadığı için rahattı yani. Her zaman istediği zaman geliyordu, ondan sonra hava da atamıyordu. Şimdi Amerika'ya gitti, Güney Kore'ye gitti, Kuzey Kore'ye gitti. Sonra gitti Japonya'ya da taşındı. Sonra geliyor tüm dünyayı gezeceğim diye bana hava atıyor. Her bir ülkeye girdikten sonra tekrar Türkiye'ye geliyor ve benim evime geliyordu. Ben de bu durumdan sıkılıp evimi yerini değiştirdim ve benim, evet, benim abime gitmiş, demiş ki Zehra'nın evi nerede? Abim de tabii Jennie ile aram Jennie ile aramızda ne geçtiğini bilmediği için hemen yerini söyledi. Abi sana sesleniyorum. Neden? <coughs> Çok bağıramıyorum. Çünkü komşularımız hastaymış. Neyse birazdan gelir herhalde. Geldiğinde burada. Sağ ol. <clears throat> Burada, burada. Sağ ol, sağ ol. Annyeonghaseyo. Sana da merhaba. Bu ne, YouTube videosu mu çekiyorsun yine? Ay, o küçüklük hayalini sanki gerçekleştirmişsin gibi kamerayı almışsın eline, garip garip şeyler çekiyorsun.
Neyse. Neyse neyse. YouTube kanalımdan mı buldun beni? Yo, abim söyledi, kardeşin de getirdi. Neyse sana kıyafet ayarladım, merak etme. Hani nerede? Uf mükemmel. Dur onlar benim. Ne? Evet onlar benim ve saçın çok kötü olmuş haberin. Ay çok güzel olmuş haberin olsun, çok kötü. Neyse dondurmacık sen şurada yat. Yatma dur, senin yatağın var değil mi? İkide bir ranzanda yatıyorsun. Gel bakalım sen orada kal. Ee, bu ne? YouTube videosu çekiyordum. Ne yapayım yani? Aha altın telefon bundan bende yüz tane var. Sıfır tane var. Ee, o benim canım. He he o benim. He, o tablet çok. O da benim canım. O da benim. Üf, sen de bir şeye baktırmıyorsun ya. Neyse çantamı telefonumu koyayım çünkü vlog çekiyorum bazen. Neyse. Aa ben görmedim şunları. Maskelerimi dokunmasan iyi olur. Hayır çok güzeller, hepsi benim olsun mu? No, no, hayır. Neyse. Evet bugün Jennie kaç gün kalmayı düşünüyorsun? Bugün sadece bir gün kalacağım. Niye? İyi ki de bir gün kalıyor. <coughs> Helal helal. E, çünkü ben Güney Kore'den geliyorum buraya. Bu yüzden annyeonghaseyo dedim. Güney Kore'den geldiğim için de yani Güney Kore'den geldiğimi görüyorsun. Evet görüyorum. O yüzden ben Güney Kore'ye sadece o vize, Rize'yi yarın aldım. Rize? Pasaportum orada Rize diyorlar, Rize. Neyse, neyse kesinlikle kafadan açıyorum. Neyse. Tamam yarın ayarladıysam bugün kal vlog çekelim bir güzel. He başka. Sonra da git evine. Başka? Yok bir şey. Maske yapacak mıyız? Bir dakika prenseslerim gelir misin? Ay bir de prenses diyor ya. Of, bir de prenses diyor ya. Arkadaş. Prensesiyim siz onu takmayın. Yine kutsal yerimiz, konuşma yerimiz. Benim özel tuvaletim. Mükemmel. Oraya da geleceğim. Tamam gelir. <clears throat> Ay. Ay kolum lavaboya çarptı. Neyse. Prenseslerim. Jenny'yi gördünüz. Bu ilk geldiği anda sakin kısmı. Ve yarın sabah nasıl gidecek çok merak ediyorum. Maskelerimden inşallah çalmaz. Bu neli maske? Alma onu, birazdan geliyorum yapacağım. Yes. Ee, ona çirkin bir bornoz ve en kötü maskem, hatta yüzümdeki çilleri bile yok edecek. Her şeyi yok edecek kötü bir maskem var, onu vereceğim. Tamam. Ama ilk önce onu daha da mahvetmek için işte böyle şeyler yapacağım. Olmaz. Şimdi ilk parça peçete alalım. Gel bakalım Jenny. Hemen gideyim de şunun maskelerini mahvedeyim. Heh geldim. Ay, telefon mesaj gelmiş ama sonra bakarım. Al bu peçete senin. Aa, gerçekten mi hiç bilmiyordum. Evet şimdi sen şu güneş kremini al sür bakalım. Neden güneş kremi? Ay güneş kremi dedim, krem krem. Tamam sürdüm. Ben sürdüm neyse. Diş macunu da süreceğiz çünkü seninkisi özel. Ee, tamam. Yerine koyalım. Evet tamam, ben de sadece şundan süreyim. Benimkisi kötü ya. Sana Londra'dan getirdiğim şeyi sürüyorum ha. Ee, bir de şu özel ikinci kremim de var. İkinciyi süreyim. E, aynı kremi aldım. Hayır bak orada bir tane daha krem var. Hani? Dur bir dakika, lavaboya da basıyorum ama. Prensesim. Aynı krem, şaka yaptım. Hani benimkisi özel, seninki sen diş macunu giriyor. Neyse benim diş fırçam yeşil mi? Hayır o benim mavi. Musa'nın turuncu mu gerçekten? Neyse. Sürdün mü? Yok sürmedim. Her yüzüne diyorum. He. Süreceğim, gözümü çıkarayım. Gözünü çıkarınca yüzü bok gibi ama neyse. Efendim? Gö yok bir şey yok. <laughs> İyi çirkin oldum. O gözün üzerine basmasam ne olur? Anlamadım. Sür diyorum yüzüne sür. Tamam dur seni izliyorum nasıl süreceğimi. Tamamdır. Sen, sen de sür.
Tamam ver, ben çöpe atıp geleyim. Prenseslerim o. <gasps> Prenseslerim buradaymışsınız. Neyse, evin her yerinde yüksek lisanslı kameralar var. Ben sadece bunu vlog için alıyorum. Genelde. E, tamam kanka, ne yapacağız? Kankacığım şimdi şöyle bir şey yapacağız. Maske sürmeden önce saçını şu kremi alıp sabitleyeceksin. Niye? Havluyla bozulmasını istemiyorsan. Ay ver çabuk. Ben sıkacağım. Tamam. Bol bol sıkayım. Bol bol her yerine. Kanka <coughs> çok oldu sanki ya. Yok yok az oldu. Az sıkılması gerekiyor prenseslerim. Efendim? Az sıkılması gerekiyor prenseslerim dedim. Dedim. O kremlerin. Evet tamam. Ben de kendime sıkayım. Ay dur, tacımı çıkartayım. Kendine diye neden bu kadar az? Seninkisi özel çünkü. Hangi, e, hangi renk diye seninkisinin özel bornozu var, neyse. Ben de tacımı çıkartmış oldum, neyse. Beraber video oyunu oynarız bazenler olur. Ne oynarız? Neyse. Senin bornozun burada. Şimdi sen bornozunu giy. Ben gidip giyineyim. Kutuyu ver kız. Tamam. Şimdi prenseslerim, ben de sizin gözünüzün önünde giyineceğim. Çünkü e, ben ne yapsam bu sefer, bu sefer hangisini yapsam acaba? Er, e, prenseslerim ben şunu yapacağım. Hiç yapmadım. Buna şu gider. Üstümü şuraya bıraktırayım. Ben giyindim. Çok uzun giyin. Neyse. Tamamdır. Hadi maskeleri yapalım. Seninkisi burada. Tamam, ben süreceğim. Benimkisi de şu. <coughs> Ay. Affedersiniz prenseslerim. Affet, affetmeyin. Neyse. Hemen ver, ben seninkisini süreyim. Oo, açtım. Koydum. Güzel yapıştırayım. Oh. Acıyor ama. Neyse. Kendime de koyayım narin. Narin yüzüme de koy. Şimdi Jenny'cim. Sen Jenny'sin değil mi? Evet, ben Jenny'yim. Evet Jenny'cim, bir şey. <coughs> Şimdi yıkam yıkamayacağız. Yarım saat sonra yıkayacağız ama. Bir şey soracağım. Ben kimim? Sen Zehra'sın. Ben Jenny değil miydim? Hayır, benim Jenny. Neyse. Evet neyse.
Uf, çok yoruldum ya. Çok sıkıldım ya. Yorgunluk kahvesi mi yapsam bir yesem. Aynen aynen aynen. Neyse biz biraz bir... Ben gözlüğümü takacağım. Sen basarsın. Geç şuraya koy. Tamam. Gel bakalım sen benimle Jenny. Evet geldim. <gasps> Benim için özel çikolata mı aldı? Hayır. Onlar benim. Kapatıyorum tamam. Şimdi git istediğini ye. Tamam mı? Pardon. Pardon diye bir şey yok. Affedersin. Affedersin. Neyse. Bu ne ya? Burada köpek gitsin mi? Hop tuttum bu dondurmamı. Dondurmacık. Neyse ben kitap okuyacağım. Tamam ben de video oyunu oynarım. Nerede Musa'nın kolu? Al orada. Bu kötü ya. Bu ne ya? Hep aynı program. Hadi hadi ya. Geçsene şu oyuna başlasa. Reklam girdi ve en baştan başladı. Of bu video oyunu çok iyi. Neyse gelin biz de bir şeyler yapalım. Yorumlarıma bakacağım. Hani biraz dövüşeyim. Tamam. Bakayım. Tamam neyse kapatayım şimdilik. Gezeceğim gideyim. Musa'nın tabletini alayım. Çünkü buradan genelde yorumlara bakabiliyorum. Çünkü benim tabletimden Musa kanalımı silmiş. Bakayım. Kimse yorum atmamış mı? Bakın izliyor. Prenseslerim izliyorsunuz izliyorsunuz. He he. Evet diyor. Sonra da hiç yorum atmıyorsunuz. Video beğenmiyorsunuz. Baksanıza kaç beğeni gelmiş? Sıfır. Ama kaç tane izlenme? on dört. Vay canına ya. Neyse. Tablet yerine bırakayım gezeceğine. Hadi ya vursana ya. Bu bir vurmuyor ya. Hadi ya çık vur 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 çık. Ay, maske çıkardım yanlışlıkla. Şimdi size kuzenime saatte kupa vereceğim diye şaka yapacağım. Neyse yapmayayım var. Geçtim. <coughs> Çok güzel kokuyor. Onun üzerine çok sıcak üstler koydum da onun eski o pislenmiş üstünü koydum ki benimle uğraşmasın. Neyse geceliğin bir giyseyim miydi acaba? Bilmiyorum. Ah, vallahi bilmiyorum. Bilsem yapardım. Değil mi dondurma? How? How how? <coughs> <coughs> Ay profesör. Ben de de gıcık tuttum, bırakmıyor. Neyse ben de video oyunu oynayacağım. Ne oynasam? Ay kapattım yanlışlıkla. Heh, bu çok iyi. Ay bu ne? Düşman mı? Ay he, tamam. Yeni tura geçtik. Lan bu ne? İkinci kişi var. Üzerinde de Zehra, Tokalar Zehra yazıyor. Allah Allah. Bir buldum sonunda ya. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Eh, yukarıya çıkalım. Heh. Başladım. Evet işte bu kadar, yakaladım seni. Yeni bölüme geçiyoruz. Ya bu ne, ya bu ne ya, yakalandım. İkide bir yakalanıyorum ya. Bu Tokalar Zehra adlı kişi çok iyi oynuyor. Kesin Zehra'nın fanıdır. Ay bu çok kötü oynuyor ya. Allah Allah ya, bu neden bu kadar kötü oynuyor? Üf ya. İkide bir aynı turdan başlatıyor ya. İkide bir aynı kız beni yakalıyor. Sonunda yakalayacağım seni. Kapan ya, kapan Allah Allah. Kapan. Sonunda yukarı çıkalım şimdi. Allah Allah ya. Uf. Yine yakalandım, öldüm. Hemen aşağı atlamalıyım. Ya üf. Yine ben baştan yukarıya ikide bir basamıyorum. Yanlış tuşa basıyorum. Neyse. Başla. Kapan kapan. Ya açılıyor. Üf. Ay. Heh, ya üf, yine mi, neyse ben sıkıldım, kapatayım. Kedim yine açık kalsın. Biraz ders çalışacağım. Yeni gözünü taksam ya. Ama çok çirkin, neyse. Uh, oh. Jenny iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Gözü yok ya, göremiyor. İşte bakayım biraz. Gerçekte de. İyiyim ya, hiçbir şeyim yok benim. Hem senin bir tane fanın ikide bir beni öldürüyordu. Söyle şu fanlarını öldürmesin. Evet söylerim. Öldürmesinler. Ya dondurma, ben oraya girme demiyor muyum sana? Gel bakayım kız sen.
Karşıda prenseslerim. <coughs> Oyuna kaptırdım, videoda aldım. Neyse size de şu kitabı öneririm. Bakın başlığına. Kendi kitabımı çıkarmışlar. Fanlarım benim kitabımı çıkarmışlar. Okuyun. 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 Bu kadar. He he aynen okuyun okuyun. Bir dakika. Bir dakika. Tamı tamına bir saat mi geçmiş? Neye bir saat mi geçmiş? Kupayı şöyle koy. Jennie. Efendim Lisa. Bir dakika, Lisa mı? Ay pardon, en ünlü olduğum kişinin en çok sevdiğim idolümün adı da Jennie ya. Kesinlikle adı Jennie ya. Neyse. Ee, tamam şimdi maskeleri çıkaracağız. Nasıl? Prenseslerim şuna bir ders verelim. Allah'ını seven versin ne olur. Var bende bir tane peçete. Al bu senin ilk düşen. Gözüne sür çıkart işte. Tamam önce ben çıkaracağım. Tamam benim sürpriz olsun. Havlumu çıkarayım mı? Oha çok güzel oldu. Havlumu da çıkarayım. Ay çıkmıyor ya, yapışmış bu. Sen de çok güzel oldun. Bok gibi oldun. Neyse. Hadi atalım lavabonun içine, çöp kutusunu almayı unuttum. Çünkü birisi geldi yine. Evet tamam. Şimdi bu maskelerin geri kalanını yerine bırakalım. Al bakalım. Atıyorum bak. Dikkatli ol tamam. Üf. Sen, sen bornozla kal, ben üstlerimi değiştireceğim. Çünkü bunlar daha güzel. Güzel. Tamam sen bilirsin, ben böyle kalacağım. Bornozu daha sıcak tutuyor bak. Oha çok iyi seninkisi de. Neyse dondurma nasılsın? Hev hev. Yorgunmuş. Neyse biz de gidelim, ne yapalım. Diş fırçalayalım. Onun dişleri sarı sarı zaten. Hmm. Ay kuma düştü. Şurada kasa yardım fırçalayalım.
Bir dakika lan, ben uçuyor muyum? Uf, yine düştüm ya, neyse. Jennie. Efendim, burada neden ayna yok? Sen geliyorsun diye bütün aynaları kaldırdım. Bir de bir senin yüzünü gör. Senin yüzünden kendi yüzümü görünce korktuğum için olabilir mi? Yok canım, başka. Televizyonu da boş boş çalıştırmıyorsan kapat. Ay ilk kedi çok çirkinmiş. Hemen bu odayı dekore edeceğim. Sen sadece şu yatağı kullanabilirsin. Biliyorsun değil mi? Şunu da. Evet, bir de onu. Neyse ben biraz yatacağım. Çok uykum geldi. Yat, yattı kurtulalım. Başımın belası. Prenseslerim Jennie geldi. Bizde kalıyor. Çok mutsuzum. Arkadaşlar dedim, affedersiniz prenseslerim, alışkanlık işte. Yeni üç kanal açtım. üç üstünde de arkadaşlar deyince prenseslerim ağza insana garip geliyor. Sesim uzaktan gelebilir. Çünkü Jennie uyanmasın diye biraz uzaklaşarak konuştum. Ama malum yine Jennie uyanır. Bizi duyar. Oh, o kadar. Benim de uykum geldi biraz ama prenseslerimin karşısında da tamam ki ben. Hev hev. Doğru. Ben her şeyi yaparım. Banyo bile yaptım. Bunu mu yapamayacağım? Oha Jennie. Ya ne var ya, yatırmadım bir. Bari yatırırken yatarken yapayım ya. Duydunuz prenseslerim neyse. Jennie prenseslerim, fanlarım, prenseslerim. Ne olur. Ne olur Jennie'yi evimden alın. Size yalvarırım. Ne olur Jennie hiç kimse almak istemez tabii evini ama neyse. <coughs> Bu mu çok yüksek, ben mi çok kısayım? Bilmiyorum. Neyse sizden gelen yorumlara bakayım az önce. Alo. Alo merhabalar. Dur mikrofonu açayım. Merhabalar. Ee, sizin evinizde Jennie adında bir e, velet tespit edildi, doğru mu? E, doğru. Yine ne yapmış Jennie Hanım? E, Kuzey Kore'ye gittiğini söyledi mi? E, evet. Güney Kore'den kaçır kendisi. Yarın Kuzey Kore'ye gidecektir. Sağ olun bilgi verdiğiniz için. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Böyle bir ses ekledim. Nasıl, güzel mi? Diye kendi ağzımla yap. <coughs> Jennie yavaş ol ama. Ama sen de yavaş ol. Aa prenseslerim bakın size bir şey göstereceğim. Kar yağıyor, yakından bakın. Çok güzel kar kulesiyle oynamak. Horluyor yine ya. Neyse. Prenseslerim. Oyuna horlama sesi gelmiş. Jennie'nin ilk defa horladığını duyuyorum prenseslerim. Hastayım, affedersiniz. Jennie ilk defa horluyor prenseslerim. Kimse bakmak istemez değil mi dondurma? Ne dediğini hiç anlamadım. Neyse. Neyse prenseslerim, zaten bakın akşam da oldu, hatta oldu sayılır diyecektim. Hatta direkt oldu, bakın ay çıktı. Ben sizin yerinizde olsaydım, affedersiniz. Ben sizin yerinizde olsaydım videoyu devam ettirdim ama benim de çok uykum var. Bir de hastayım, bir de sizin videolarınız, bir de ders çalışmak, sınavlar, mınavlar derken zaten gerçek hayatta dayım. Ay. Gerçek hayatta da sınavlara giriyorum. Bu yüzden çok yoruluyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.